Ne yapacaksınız, ne yapacaksınız, ne yapacaksınız, ne yapacaksınız?
Develeri görünce orada, develeri görünce orada, üç yanından saracağız, altınları alacağız. Develeri görünce orada, develeri görünce orada, üç yanından saracağız, altınları alacağız.
Ne yapacaksınız, ne yapacaksınız, ne yapacaksınız, ne yapacaksınız?
Develeri görünce orada, develeri görünce orada, üç yanından saracağız, altınları alacağız. Develeri görünce orada, develeri görünce orada, üç yanından saracağız, altınları alacağız.
Bir son kez konuşalım, ne yapıyoruz şimdi biz?
İyi.
Heh.
Şimdi ben burada kalacağım.
Evet.
Adamlarımızla beraber kervanımızı keseceksiniz.
Evet. Tamam.
Aa, ben şimdi anlamadım. Biz kimin adamlarını alacağız? Kervanın mı?
Hayır, kendi adamınızı.
Aa,
Siz de, bir kaç adamım var?
9.
Bir kendini say.
Kendimi kaç sayayım?
Sen de bu aklın varken sen kendini sayma.
Ne diyorsun sen be?
Aa, dur.
Aa, süzme.
Aa, bir dur.
Şunu bana atıp durma.
Dur şunu bir. Bir kaç adamım var?
9.
Bir kendini say.
Kendimi kaç sayayım arkadaşlar? Hadi.
9, bir daha.
Kaç oldu? 10.
10 adamım var toplamda.
Kendisiyle birlikte 10 kişi.
Evet.
Heh, tamam.
Senin kaç adamın var?
9.
Bir de kendini say.
10.
Toplam kaç etti arkadaşlar?
10, 10 daha.
20.
20.
Senin kaç adamın var?
9.
Bir kendini say.
10.
Toplam kaç etti arkadaşlar? 9. Bir kaç adamın var?
Nereden bilsinler?
9. Bir de ben.
9,5.
Kız be! Arkadaşlar bir kaç adamım vardı? 9. Bir de ben.
9,5.
Sus be! Sus! Arkadaşlar bir adamın 9. Bir de ben. 10.
Ha, seni de mi adamlar sayıyordu?
Sus be! Arkadaşlar hep beraber söylüyoruz. Tamam mı?
10.
Aa! Oo!
Tamam çizme. 10. 20.
Evet.
30. 40.
Ha, bize o yüzden Kırk Haramiler diyorlar.
Günaydın ya. <laughs>
Hani hep derler ya, bir kahvenin 40 yıl hatırı vardır, 40 katır mı 40 satır mı ya da 40 gece 40 gün düğün diye. Ben onun gibi bir şey zannediyordum.
Bravo, seni alkışlıyorum gerçekten. Yani 40'la ilgili bütün atasözleri, deyimleri ezbere bil ama bize niye 40 haramiler diyorlar bilme. Başar abi, bu gerçekten akılsız.
Sen kime akılsız diyorsun lan?
Ha! Ha, süsme! Şunu bana atıp durma!
Bak, rahat ol. Rahat ol çizme. Şimdi ben burada kalacağım.
Sen burada kalacaksın.